Bugün blokların zıpladığı oyunu oynuyoruz. Bugün bu oyunu oynayacağız ve bugün bunların hepsini bitirmeye çalışacağız. Bugün çok güzel bir gün geçecek. Bir de bunun diğerinden de bir tane yapmaya çalışacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve iyi izlemeler diliyorum. Ve oyunumuz başlasın. Bu oyunu oynayacağım. Bakalım ne olacak. Hadi başlayalım. Şimdi böyle modları falan var. Şimdi ben diğer oyunu var. Onunla da gireceğim. İlk önce Seven Seas diye bir oyunu var. Ona gireceğim. Hadi bak girelim. Şöyle. Bunlardan atlıyoruz böyle. Tamam arkadaşlar. Bunlardan böyle atlıyoruz. Kesin öleceğim şimdi. Çünkü ben bu oyunda fazla iyi değilim. Arkadaşlar bir de ben bu oyunu telefondan oynuyorum. Arkadaşlar yeni rekor kırdım. Arkadaşlar bir dakika oyunu durdurayım. Şimdi arkadaşlar burada şurada hani yeşil bir tane zümrüt gibi bir şey var ya, ona basıyoruz. Tamam mı? Bakın şimdi göstereyim size. Mesela ben bayağı bir ileri gideyim. Gideyim, gideyim, gideyim. Ve kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi like'ları yapıştırın, kanala abone olun. Şimdi mesela diyelim ben böyle devam ediyoruz. Böyle düşmeyin siz. Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi böyle ben buraları geçiyorum. Böyle geçiyorum. Böyle böyle. Bu oyun bayağı zor. Tamam. Hop. Hop hop hop. Geçiyorum şu an arkadaşlar. Hop. Hop hop. Ah. Burada hop. Tam şurada basmam lazım diyecektim. Arkadaşlar şimdi buralardan da geçiyoruz. Geçiyorduk. Ama geçemedik. Çok iyi gidiyorum. Kesin şimdi öleceğim.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Hop hop. Hop hop. Ve bitti. Bitti görev. Şimdi
Biraz bir olsun.
Arkadaşlar şimdi bunu bitirdik. Şimdi Viking Arena. Ben bunu hiç bitirmedim. İlk önce bunu bir normal oynayalım. Normalde bir bakalım bu nasıl. Bakıyoruz. Hop hop hop. Bu biraz diğerinden daha zor. Şimdi bunu açarak deneyelim. Bu arada takılı kaldıysanız hani sağda, sağ altta, orta sağ altta bir tane zümrüt var ya. Onun sağında da şey var. Onun sağında da zümrütü kaldırma şeyi var takılı kaldıysanız. Oh. Oh, takılı kaldım. Ben mesela takılı kalınca hep ona basıyorum. Lan bu nasıl bir şey? Bu biraz zor. Arkadaşlar şu an bayağı bir geçiyoruz. Hop hop. Geç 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 geç. Öldük. Oh. Oh. Hop. Hop hop hop. Oh. Hop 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 hop. Olmadı arkadaşlar. Hop. Hop. Ya ben burayı zıplama yeri sandım ya. Bu arkadaşlar oyuna girin. Bu oyun sizde varsa bunun Sub-Zero'sunu indirin. Arkadaşlar böyle bir zorluk yok. İkincisi. Arkadan bir şeyler falan geliyor. Sonunda bundan da kurtulduk. Şimdi bundan da zoru var. Anne yine.
Kaydet.
Şunu ben şey yapayım.